Neydi buranın ismi?
Müze.
Cindeli.
Yok.
Önceden de o.
Mağara.
Mağara, tünel.
Tünel.
Alacahöyük.
Evet.
Korkma.
Bu köyün ismi ne buradaki?
Gitme.
Alacahöyük tünel. Alacahöyük bu köyün ismi.
Köyün ismi de. Ha, bu yeni yerleşimin ismi de Alacahöyük.
Yok.
Doğal olur, he? Değil mi?
Hitit dönemi.
Hitit köyü mü? Hitit dönemi köyü.
Burada Filik çağı, Hitit çağı.
Hı hı.
Gidin çocuklar önden.
Ya burada içeri güvenli mi? Niye girdiniz ki?
Evet, güvenli, güvenli. Merak etmeyin.
Gerçekten mi?
Evet.
Havalandırma falan.
Var.
Çıkış yeri var mı buranın bir de?
Ne taraftan?
Gir bakayım Ayşe Hanım.
Burada.
Ayşe Hanım tünellerde arkadaşlar.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Bu kızların peşine düştüm, ben de gidiyorum. Kerem Usta beni tünele soktu.
Ne mi? Oo.
Burası
Arkadaşlar Çorum Alacahöyük köyündeyiz.
korkucu bir yer.
CİN Tünelindeyiz şu anda. Alaca Köyü tarihi
Bu tünelin sadece çeyreğinden de az.
tünellerdeyiz. Ayşe Hanım.
Normalde burası daha büyük ve daha daha büyüktü ve daha uzundu. 1 kilometre yakında ama yıkılmıştı o. Şimdi bunu daha çok güvenli yaptılar.
Oo.
Evet Kerem Usta, burası çok.
Korku tüneli gibi burası ya.
Evet.
Bura ne için yapılmış bu tünel demiştin küçük hanım?
Kralların savaşta kaçışı için.
Konakladıkları yerlerden kaçış için.
Evet. Savaşta krallar bu tüneller sayesinde kaçar.
Biliyor musun? Bu taşlar bir araya gelmiş. Burada kafa taşlar böyle.
Yukarıdan aşağıdan geniş, yukarıya doğru daralarak örmüşler ki göçmesin diye.
Sadece bu tünel kraliyet Normal insanlar savaşta kalır ve ölür ama buraya sadece kraliçe, kral ve prensler girebilir.
Evet, öyle giriyorlarmış. Krallar ve kraliçeler, prensler için yapılan bir tünelmiş burası. Evet Kerem Usta.
Bu arada ücretsiz bir de rehberimiz var.
Evet.
Bir tane daha tünel bulundu zaten. Hayır, o tünele girmek yok. O tünel şu anda bayağı geniş kapsamlı bir tünel ve o tünelin içinde şu an hala ne olduğu belli değil.
Henüz ziyaret açılmadı orası o zaman.
Kafa tasları ve iskeletler bulundu orada çok çok sayıda. Birazdan ben o arkeolojik kazıların yanına gitmeye çalışacağım. İşte ne olduğunu, durumu öğreneceğim.
Tabii söylerim. Ben senin arkeolog olacağım değil de insanlara yardım etsen daha iyi olur.
Alacahöyük'te çok eski tarihlerden kalma bir tüneli, bir geçidi gezdik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kerem Usta ve Ayşe Hanım. İşte tünelimizin girişi.